Hacı anne nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun hoş sefa geldin.
Hoş bulduk. İyi misin?
Allah razı olsun, ayağınız kebaya, ayağınız kebaya gidiyor.
Allah senden de razı olsun. Amin, amin. Allah razı olsun.
Efendime komşu olasın sen bizi. Size.
Aa, sana kuşu getirdik.
Ha bunu işte.
Hacı anne. Bak bunu kültür merkezimizde yaptık kafesini.
Allah Allah razı olsun, çok güzel. Ha, kafesi bak değişik çok. Allah razı olsun, Allah cennetine koya. Efendime komşu ola. Zaten önce de ben ona dua edirdim. Getirmeseydi de olsun yani kuşuna değil. O bir de başkan oldu yeter.
Sevgi annemiz bizim ilçemizin sakinlerinden. Kendisi yetmiş üç yaşında. Ee, burada mukim. Bir takım rahatsızlıklar var. Uzun zamandır yatağa bağlı yaşıyor. Sağlık sorunları da olan bir e, sakinimiz, bir annemiz. Kendisi burada evlatlarıyla beraber yaşıyor. Zaman zaman yalnızlık çekiyor. Bizden bu yalnızlığına e, yoldaş olmak üzere bir muhabbet kuşu talebinde bulundu. Biz de büyük bir memnuniyet duyduk. Böyle bir talep bizi hem sevindirdi hem de e, bir ölçüde de böyle bir heyecana gark etti. E, bu muhabbet kuşunun kafesini Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezimizde atölye ve ahşap işçiliği bölümümüzde hazırladık.
Allah.
E, aldığımız bu kuşa Sevgi annemiz İnci adını koydu. Umarız kendisine uzun müddet daha yoldaşlık eder. Rabbim Sevgi annemize e, sağlıklı uzun ömürler versin inşallah. İnci.
İnci inci inci. Buradan ben bağını böyle tuttum mu gelir o.